Seen the beauty through the
Kazanma oranları düşük değil yeterince demek.
Ama onların o kadar akıl ediyorlardır OTP'ler oynadığı için kazanma oranının arttığını ya. Eşek değil ya, kaç yıllık şey firması, MOBA firması.
Ben şöyle bir E atayım da o gelecek de alacak çünkü belli hareketlerden. Urgot şu an 92. sırada yüksek elo'da kazanma oranında. Bence yeterince düşük.
Bir de en önemli kısmı OTP'ler oynuyor bu çarları. Kata'yı herkes oynuyor mesela.
O kesinlikle ya. Onun illaki bir matematiği vardır.
Bir de hadi mesela Urgot'un yine belki pick rate'i de bir tık daha iyi de Skarner hem oyunun en düşük pick rate'ine sahip hem de win olarak da çok iyi durumda değil.
Evet. Direkt en düşük, direkt sonuncu. Yani sonunculardan Skarner sonunculardan biri değil.
Azıcık sevgi gösterseler nasıl olacak?
Direkt sonuncu. Listenin sonunda.
Direkt sonucu aynen. Totem attı herhalde ya.
Ve aşırı cezbediyor biliyor musun Skarner'ın sonuncu olması beni. Aşırı sempati duyuyorum o yüzden. Bilmiyorum, ben de bir az bir şampiyon çok az oynanıyorsa main isim geliyor herhalde.
Benim de ilgimi çekiyor ya. Hatta bir ara Ivern oynamayı düşünüyordum. Ivern şimdi bufflandı. Herkes oynuyor. O yüzden bir anda şeyim kesildi böyle.
Evet.
Bütün ilgim kesildi. Çünkü az oynanan karakterlerin counterplay'i de zor oluyor. Bilmedikleri için.
Kaçman lazım senin oradan.
Ya bunu aldırtmayacaklar mı bana? Ya.
Pantheon geliyor ha.
Kaçtım ya. Aşağıya Yampiri'ye gideceğim.
Oğlum, almışsın ya zaten.
Umarım ona çarpı yok.
Ha, almamışsın. Totemmiş o.
Değil misin ya? Hayalet bastım, adama yetişemedim.
O çok oluyor ya. Bana da oluyor. Yavaş lan yavaş. Yavaş. Atma atma atma. Oğlum bu ne lan? Ölüyordum az daha.
Aslında var ya, bir item alacağım, seni ölümsüz yapacağım. Aklıma şimdi geldi. Aa, Türkçesini bilmiyorum. İngilizcesi Radiant Virtue.
Ha. Derdim ışığı. Ananı ya. Çok hızlı yaptı ya.
Bizim ADC çok kötü ya. Yine bu maçta çok kötü. Ne yapıyorsun? ADC'miz çok kötü.
Öldüm oğlum. Yarayacağım burada adamları bitiyor. Bunlar ne lan? Bu hasarlar. Chat bu normal mi? Ya. Tribe girdim. Ya fena tribe girdim. Sadece basit bir Q'su bu kadar vurmamalı ya. Ben şu an nasıl oynayacağım ki lane'i? Bir kere kesmem lazım.
Keseriz ya. Dert etme.
Kaçtım Q'sundan.
Kesmesi kolay. Ben şu an sanırım Yampiri artı Gromp alırsam 6'yım. O zaman rahat keseriz.
Ben şimdi korkudan oynayamıyorum. Adam bana bunu yaşattı ya.
Tek açacakmış gibi geliyor.
O lane şimdi yakında sana doğru itecek büyük ihtimal.
İnşallah.
Diğer wave geldiğinde. İtmeyecekmiş bu arada. Peki.
Evet, şu an değil, şu an değil. Bayağı var hatta ya ona.
Altı oldum ama. Hatta hayaletim var. Bir şey diyeyim mi? Adamın W'sünü harcatırsam keseriz.
Bu üstüme niye yürüyor?
W'sünü attırsana.
Gel. Ya sen direkt gel. Dalıyor zaten bana. Nereden geliyorsun oğlum? Oradan mı geliyorsun?
Çok iyi.
Senin stun'ı bekledim ya. Ne olur ne olmaz garantiye alayım.
Tabii tabii. Oo, kaybettiği lane'e bak. Bir de ben karşı jungle'a girdim mi girdim. Çok iyi.
Lan bu 7 level. Ben kaçıyorum.
Tamam.
İnşallah bulmaz beni. Bulursa flash atmak zorundayım.
Yok yok, bulamaz. Ben varım. Sana gelirse koşarım hatırlarsan.
Oğlum öldürür. İkimizi de öldürür. Yani beni öldürür en azından garanti. Az can alayım ya. Tek yemeyelim. Bak çünkü yayındayken şöyle oluyor. Oynuyorum, normal oynayışımı oynuyorum. Farm yapıyorum adamla. Tırpan falan alıyorum. Chatten şey geliyor. Adama takas girsene. Falan nasıl oynuyorum falan. Sürekli takas girsene diyorlar.
Ya o biraz da şeyden dolayı. Şimdi LoL'ün genel kitlesi daha düşük elo olduğu için izleyici kitlesi de düşük elo oluyor. Nerede tam dalınacağını çok kişi bilmiyor aslında. Bunu derken ölmem eşeklik oldu. Bu arada Kata onları göre göre bota falan yürüdü. Garip.
Ya Urgot oynamasam hani main diyorum şey meta şampiyonlar oynasam takır takır çıkarız da.
Meta şampiyonlar oynasam ben de Hecarim oynasam gözüm kapalı lig kasarım.
Evet. Kesiyoruz mu bunu ya? Gelme buraya. Buraya gelme. Buraya gelme. Buraya gelme.
Ne kadar rahat yürüyor herif ya. Yeminle var ya.
He?
Al onu istersen.
Alabileceğim mi? W atacak sana. Ananın
Onu nasıl tutturamadım? Bir saniye.
bu nasıl olmuyor peki?
Hemen şöyle. Ben tanklıyorum. Vur sen. Benim ölümüme kes. Cidden mi öldüm?
Ölmeyecek ki. Ben de öldüm.
Hayır.
Yok. Nasıl olmadı o? Ulti nasıl tutmuyor?
Bilmiyorum.
La bu ulti harbiden çok saçma ya.
Bu arada burada fight'ta oynamak çıkıyor.
Donate atıp şarkı yazma, hayır. Oğlum donate niye atıyorsun sen bana Cengiz? Sen oğlum senin maddi durumun iyi mi lan? Doğru söyle. Senden şüphelenmeye başladım Cengiz.
Bir kere daha veriyoruz mu double kill adama?
Hı? Adam görüyor galiba seni.
Adam beni gördü.
Bu Pantheon tanıdığım Pantheon değil benim.
Seni görüyorsa şu an adamları çoktan geliyor olması lazım. Ne yapacaksın? Arada alıp bitireceğim mi? Ne yapacaksın?
Vallahi yaptım.
Kaçsana yine. <laughs> Şuradan dönüp gitse ya E'yi basıp.
Vallahi yaptım.
Oğlum oyun bitecek.
Bu arada W atsa öldürecekti beni. <laughs>
Yok direkt dalardım ya. O kadar da değil.
Yok, kule altında kalacaktık ki o yüzden. Az önceki gibi olurdu da. Güzel.
Aa 8-0 kata var. Oğlum yaslan arkana ya. Kasmaya. Boş ver. Sterak mı Karabalta mı alsam? Bir anda Sterak çıksam çok şey olmaz mı böyle adam için? Mindfuck olmaz mı? Bir anda Sterak. Bence olur. Bir anda Sterakladım ya. Chat daha demin burada değil mi oğlum? Adam TP'si de yok. Ne yaptı o adam? Ulti mi?
Ultiyle geldi, ultiyle geldi. Lan beni niye bırakıyorsunuz? Aa! İyi oldu senin ama ya.
Pantolon. Gel bakalım buraya. TP falan da geldi bota.
Kim sana gelecek şu an?
Tamam ya. Ben açıyorum o zaman.
Oo, Orianna TP bile attı bota.
Sen coverla istiyorsun orayı alıp.
Ben bir ufak tatil jungle'a döneceğim. Bu arada şu an seni coverlamam mantıklı değil. Ha, direkt dalmayalım. Bir sıkıntı olduğunda.
O ne? Gel gel gel.
Geldim.
Oğlum ya.
Hepsi geldi bu arada. Hepsi dönecek. Aa yo. Dönmedi. Sadece Zyra gelecek ama bence yine de gidelim ya. Yetişemeyiz çünkü bunlara.
Hadi ben şimdi sana sen mısın? Geçmen lazım.
Ya jungle için yetişirim ama jungle için o kadar değil. Ben bunu alırım. Aha bu ne?
O ne? Koydum Fear'ı. Aa. Ona bir tane vurdum. Ölürken bir tane sağ tıkladım ona.
Biz
Sen Urgot'u anlamaz bilmeyiz, Urgot ölse motoru yağlanmaz sakinenen, ben bufflanmayan Urgot'un gözyaşından, seni severdim.
Cengiz. Ne yapıyorsun Cengiz?
burayı sadece trollüyoruz şu an ya. Buraya asla dalamayız.
Adamı kesersen çok worth olacak. Çok iyi şu an.
Bana gelen mi var? Yok herhalde gelen. O adam neyine güvenerek ben de bir eve girdi acaba?
Yok sana gelen yok.
Ha, soru işareti atıyor bir de. <laughs> Oğlum seni kesmem kadar normal bir şey yok mu? Neyin soru işaretini atıyorsun?
Getirsene getirsene. Bismillah.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oku da adamını kahretti.
Sen sakinde kal.
<laughs> Tamam artık çok güçlüyüz de.
<laughs> Çok eğlenceli.
<laughs> O nasıl almaydı bir adamı? Erdem Işığı Urgot'a çok iyi değil ya. Alınıyor ama. O kadar da sevmiyorum. O tamamen...
Ben bunu çok oynayan birini görmüştüm. Abi çok oynayan biri değil de sadece bunu oynuyordu adam jungle oynarken. Normalde top Skarner oynuyor. Jungle'da oynadı mı bunu oynuyordu. İlgimi çekti. Ama böyle süper değil. Sanki denge örtüsü daha iyi gibi. Eğer supportif bir şey istiyorsan. Bu arada karşının 5 kişisi oradayken beni pinglemesi çok garip ya. Hani bizim 5 kişi barona gitti de ben mi gitmedim sanki?
Evet evet.
İnsanlar çok garip pingler atıyor. O fight'ı s**t ya, top fight al, şey, top farm'ı al bence. Orada bir şey çıkmayacak ki.
Bunları dümdüz keseriz la.
Bizim takım sadece fight atıyor. Hiçbir lane ittirme, hiçbir şey yok adamlarda. Aha çıkacakmış lan. Yanlış kol verdik, pardon. Abi kesebilir miyim? Şunu da alayım hemen sana. Bunu da kes.
Aa ki.
Bunu kartlayalım.
Ananı sikeyim.
Abicim beni stun'dan çıkarır mısın?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Az bir şekerim düştü sadece. O kadar. Lan oğlum lan öleceğim lan.
Bir fight'ta totalde 1300 can basmış benim item. Bence kötü değil.
İyi iyi. Zyra da var yakında. O da olur. Zyra da olur ha. Yakalayabiliyorsun.
Ultim yok şu an.
Yoksa niye koşuyorsun oğlum onların peşinden?
Gelecekti bak şimdi geldi mesela. Onu düşündüm ben. Gelesiye kadar anca varırım dedim de.
O neydi lan? Demin ne oldu? Üzerimizde bir şeyler geçti. Aphelios'un skill'i mi?
Hatırlıyorsunuz ki.
Katı satma katı. Tamam oğlum güçlüsün. Tamam.
Klasik ya. Hani yapmazsa rahatlayamayacak.
Asiktir, base atmış ya. Buff'lı base'i vardı. Ben base atayım. Item bitti. Büyü direnci lazım ufak. Yok yok. Hiçbir şey lazım değil şu an. Jaxo'ya güvenin. Tek başına yetecek.
Bizim bot lane direkt yok şu an. 3 kişi oynuyor oyunu. Hatta ben bile tam varım sayılmam.
Bak. Urgot'la Pantheon matchup'ları, maçları hep aynı oluyor genelde. Pantheon early char'ı çok dövüyor Urgot early'de. Ama late'de o kadar düşüyor ki oyundan. Yani ben şu an 0-10 olayım yine kesebilirim onu Pantheon'u. Çok düşüyor adam oyundan. Niye böyle char'lar oynuyorlar ki adamlar late'de düşen char'lar?
Pantheon late'de oynamak zor ya. Aslında oynayan iyi oynuyor da zor. Ben mesela bir kere tabii maçıma geldi Pantheon'la taşıyan. Adam direkt 1v5 attı.
Allah Allah. Güçlü kuvvet Pantheon ama şu an şu Pantheon'un
Ama karşı takımın da ona mesela bu takımı taşıyamaz. Hani beni mi kesecek, seni mi kesecek, bizi kesemez ki ne yapacak?
evet, bana bir şey yapma şansı kalmadı onun.
Biraz matchup'a bağlı. Top lane'e daha mesela Jayce gibi bir tık daha kırılgan bir karakter olsaydı o zaman işte o adamın gücünü görürdük.
Onu mu alacaksın?
Beni bırakırsa alacağım.
Ultilendin.
Yok ya, adamlar bırakmıyor. Ha? Ya saydım. Ama kestik burayı ya. Oo, burayı yok yok.
Penta mı?
Atalım.
Ha, atalım tamam. Bu bak bak.
Şöyle ben bunu yavaş tutayım.
Biraz şunu bir aradan çıkarayım da geliyorum.
Ben bunu tutuyorum senin için. Flashlayacak. Yavaşlattım ama.
<laughs>
Biz direkt bitirdik zaten.
Evet, biz sana fight'ı atıyorduk ki. <laughs> İki kişi. Ne oldu Pantheon? Dövüyordum ben o kadar. Oğlum Mario güzel can basıyor ya. <clears throat> Çak. <laughs> Vuramadım lan. Çık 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 çık.
Lan! Lan! Standdan çıkamıyorum. Tamam.
Bizim canlara bak oğlum, öleceğiz öleceğiz. Aphelios geliyor.
Ben şu top kulesini alıyorum ya.
FF'lediler güzel. Ha bitmiş.
Ne ara bitirdiler ya? Biz en iyi vuruyorduk.